İkinci bölümden devam ediyoruz. Şimdi en son yüzünü silmek için silgiye ihtiyacımız vardı. Tamam, yüzü. Şimdi bununla da diğer parke şurada da bir etrafını üstünden geçiyor. Evet. Evet. Şimdi buralara ekranlarını yapacağız. Şöyle etrafını da karalayalım. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma. Bu Sigma yüzü arkadaşlar. Bu da şöyle. Ve Titan TV menimiz hazır. Ve buna da bir rakip gerek. Ama bu savaşta olduğu için buna bir ateş falan ekleyelim. Lan. Ve turun. Ama ne turuncu. Neyse ya, bununla ateş falan yaparız. Şöyle sinirlendi. Böyle bıçağı da yansın. Ve tabii ki de G-Man. G-Man geldi. G-Man nasıl çiziliyor? Şöyle ilk önce böyle bir şey çiziyoruz. Her neyse. Arkadaşlar dur dur, böyle çizmiyorsunuz, affedersiniz.
İlk önce bir kafa yapısı çiziyorsunuz. Böyle. Benim tercihim böyle. Çünkü yuvarlak. Şimdi böyle bir şey. Böyle G-Man'in saçları böyle sanırım. Şöyle yüzünün yarısı. Şöyle bir çekirdeği de var. Şöyle bir şey yapıyorsun sanırım. Şöyle bıçak da saplanmış. Evet. Buna G-Man, Allah arkadaşlar pardon. Çok özür dilerim. Böyle G-Man diyebiliriz. Ve şimdi Titan Speakerman falan. Titan Speakerman bildiğiniz gibi bu savaşta ağır yaralanmıştı. Bu yüzden ağır yaralanmış bir şekilde yapacağız. Titan Speakerman burada yardım istiyordu. Böyle yaralanmıştı. Bir hoparlörü kırılmıştı. Bir hoparlörü çıkmak üzeredeydi. Yani böyle gitmişti. Bitmişti.
Biraz bozuldu. Yeter be. Arkadaşlar biraz görünmüyorsa özür dileriz kamera yüzünden. Yeni bir kamera alsam iyi olacak. Neyse. Ve yeni bir kamera almak için de size de yardımınıza ihtiyacımız var. Titan Speakerman yardım istiyordu ama çekirdeği öldü. Öldü çekirdeği. Ama bildiğiniz gibi tek hayatta kalan Titan Speakerman olmuştu. Onu bu haline bakmayın. Ve tabii ki de Titan Kameraman. Titan Kameraman uçsun çünkü burada yer kalmadı. Yani yer kalmadı. Gerçekten yer kalmadı. Neyse şimdi şuraya Titan kameramanı yapalım. Ben kamerayı pek çizemiyorum. O yüzden böyle bir şey yaptım. Şimdi mavi, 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 masmavi. Lan mavi yok. Maviş. Ha burada. Ha bu biraz neyse. Yok lan bu burası şeydi. Neyse. Tamamdır. Bu biraz çocuk Titan kameramana benzedi de neyse. Bu da bastonu yani ayağı. Şimdi çekirdek, silahlar falan. Ve ya ben bu kamerayı neyse. Ve arkadaşlar oldu. G-Man, Titan TV Man, Titan Cameraman ve Titan Speakerman. Bu üç Titan buna karşı savaştı ve her Titan'da yaralandı. Hatta özellikle Titan Cameraman. Yani Titan Speakerman. Titan Cameraman yani orta yaralandı.
<coughs> Titan TV sadece şu ekranı yanıyor ve kılıcı yanıyor. Bu sinirlenme işareti. Burada da G-Man diyor ki biz aptallar, siz neyin geldiğini bilmiyorsunuz. Dronlar geldi. Ve böylece resim videosu burada biter. İki bölümlük resim videosunda sonra görüşürüz ve bay bay.